Selamlar arkadaşlar. Yine güzel bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Benim en sevdiğim maçlar böyle güzel comeback atabildiğimiz, yani maç böyle kaybedilirken biraz şans, biraz yetenek, birazcık oyunculuk, ne bileyim. Yani şartların arka arkaya sıralanmasıyla çevrilen maçlar oluyor. En sevdiğim, en hoşlandığım maçlar bu tarz maçlar. Özellikle bu oyun özelinde söylüyorum. Sabah saatlerinde zorlu ama güzel bir maç çıktı. Oynayan bu kardeşiniz Ankaralı Poseidon. FV 183'ümle zaten biliyorsunuz en sevdiğim tankların başında geliyor. İlk 3'tedir, hatta birinci sıradadır diyebilirim. Ara ara zaten hani yayınlarda olsun, videolarda olsun troll tanklarla oynamayı sevdiğimi zaten yakın takipçilerim biliyor. Paris haritasındayız. Full 10 seviye bir maç. Zaten maçın başında AMX 50B'miz garaja doğru yolculuğa çıkıyor. Zorlu bir harita bu tarz bir tank için. Bu arada Foch'tan 750 sektiriyorum. Zaten bu 183'te en sevdiğim olay bu arkadaşlar. fv 4005 gibi her önüne geleni kabul etmiyor. Ara ara sektiriyor. Bu da size daha uzun yaşama şansı verip daha sağlam bir maç çıkartma şansı tanıyor. Bu arada Manticore'u bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü benim için en sıkıntılı tanklardan birisi o.
Requesting support.
Behçet 25T'den spot bekliyorum. Fakat sağ olsun kardeşimiz pek umursamıyor. Bu arada Foch'tan bir atış daha sektiriyorum. Garip bir şekilde. Atışın geldiği yöne doğru bir kör sallıyorum. Zaten Manticore da beni açıyor. Bayağı yaklaşmış. Maçın başı haliyle biraz şey geçiyor böyle. Yani şehir haritası olduğu için biraz daha dengeli geçiyor.
Target acquired. Let's find another target.
Tam odak bekliyorum. Karşımda bir 50M var. Full canlı. Severiz. Oraya belki çıkmıştır diye atıyorum ama 50M çıkmamış. Bu arada 50M tam çıkıyor. Odağımı bozmuyorum. Nasıl olsa geri gelecek diye. Tam alt plakasına nişan alıyorum. Fakat bayağı şanslı bir kardeşimizmiş. Mermi biraz sağa çekiyor ve paletine gidiyor. Oyun 5-3, can puanında 5000 puan gerideyiz. Takım hızlı bir şekilde eriyor. Ben hala 0 hasardayım bu arada. Sağ ağır tarafının düşmeye başladığını görünce sağ tarafta konum almaya çalışıyorum. Kendimle ilgili şunu söyleyebilirim. Klan maçlarında komut verdiğimiz için ister istemez haritaya sürekli bakma alışkanlığı oluşuyor insanda. Bu da oyunda çoğu zaman bana avantaj sağlıyor. Ama FV'de tam odak olmazsa vurmuyor biliyorsunuz. Ağır hattını kaybettik. Oyun 8-4. 5000 can puanı fark devam ediyor. İşin açığı bu maçın artık loss olduğunu atabildiğim kadar en azından iki atış hasar atayım diye düşünerek geldim buraya. DBV'yi görüyorum. Tam geçiş noktasına odağımı kapatıp DBV'yi garaja gönderiyorum ve ilk hasarım yaklaşık 5,5 dakika sonra oluyor. 5 dakikayı geçerek oluyor. Oyun 9-7 bu arada. Bir tık da olsa can puanını toparladık. Gider ayak biraz önce vuramadığım 50M'e 1600'ü saplıyorum ve oyun 9-9'a geliyor arkadaşlar.
Bu haritada basan takımın karşılamak için bu noktanın bu kadar iyi olduğunu ben de bilmiyordum şahsen. Hemen dibimde bir 268 versiyon 5 var. Ama proxy'ye girmiyorum. O açıdan rahatım. Bina engelliyor proxy'ye girmemi. Yani demek ki binanın eni 50 metre çapından daha büyük. 50 metre çemberinden. Ben bu Kanopener'in veya Grifon'un buradan basacağını düşünüyorum. Sürekli aynı yere odak kapatıp bekliyorum arkadaşlar. Bu arada maç hala gidebilir durumda. Karşıda 2 tane FV, bir tane versiyon 5, 2 tane ağır, bir tane de artileri var. Bizde ağır mağır kalmadı. Bir tane yarı canlı Behçet, 50M ve ben varım. Bu arada Apache'lik yapmaya çalışan versiyon 5'e de 1633 vurarak garaja gönderiyorum. Oyun bu arada 11'e 10'a geldi. Can puanlarında bir tık en sonki 1600'den sonra dengeyi sağladık. Kanopener geçiyor ama Kanopener'i kaçırmışım. Kanopener buradaysa diyorum Grifon da buralardadır. Grifon'dan eser yok. Bekliyorum. Grifon spotlanıyor. Diyorum ki Kanopener buradaysa ben bu Grifon'u çekmem lazım. Çünkü bu burada bize sürekli sorun yaşatacak.
We've lost a track. We're stuck here. We fixed the track. We fixed the track. Get going.
Nasıl olsa bir atış yiyeceğimi bilerek AP mermiye geçiyorum. Rahatlıkla garaja gönderiyorum. Oyun 11-11'e geliyor. Ben 3 kill 5000 hasardayım. Bu arada Kanopener'i de Behçet garaja gönderiyor. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Adamların 2 FV'si de full canlı. Bizse bizim takımdaysa herkes yarı canlı. 4005 belki pardon 183 belki bu tarafa gelmiştir diye bir eğim kapatıyorum ama 183 spotlanmayınca şöyle diyorum, orta taraftan bakayım. Nasıl olsa Behçet tarafına yoğunlaştılar.
Spotu yiyorum ama tam odağımı kapatıyorum.
They never stood a chance. Didn't even have time to blink.
Ve oyunu 13-11'e getiriyoruz arkadaşlar. FV'de 183 de hemen yanında açılıyor. Ben mecburen dolumu bekliyorum tabi. 1500 canı var. Tabii ki iştahımızı biraz kabartıyor. Kaçırmayayım diye tam nişan alıyorum. Ve 1568 vurarak 7189 hasar 5 kile geliyorum. Bu arada ben T92 HMC'yi unuttum arkadaşlar. Maç bitti sandım. Sonradan uyandım mevzuyu. Onu ise bizim artimiz araca göndererek maçın zafer olmasını sağlıyor. Şöyle bir bakalım neler yapmışız. Tankası geliyor. Maşallah alıyoruz. Yüksek kalibre geliyor. 7189 hasar, 5 kill, 1111 baz deneyimi almışım. Şöyle baktığınız zaman bütün oyunun en yüksek hasar atan oyuncusu olmuşum. 10 atışın 7'si isabetli, 6'sı doğrudan deliyor. Yani bu videonun asıl amacı bence maç böyle giderken doğru konum almanın, hatırlarsınız geçtiğim yerden 3 tane 4 tane 1600, 1500, 1000 civarı hasar attım. Yani giden bir maç bu sayede geri döndü. Çünkü can puan farkı hep 5000 civarıydı. Güzel düşürdük sonradan. Böyle bir maç çıktı. Ben de size paylaşayım dedim. FV maçlarını seviyorum ben şahsen. Hele bir de böyle geri dönüş maçları daha keyifli oluyor bana göre. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.